Andy's Apple Farm çıktığı gün bütün dünya tarafından ilgiyle takip edilmişti. Aslında onu bu kadar ilgi çekici yapan şey içinde barındırdığı gizemler ve çözülmeyi bekleyen sırlarıydı. Andy's Apple Farm oyununu yapan M36 Games yeni bir oyun çıkardı. İsmi ise Rabbit Knight. İlk başta baktığımızda tamamen farklı bir oyun görüyoruz. Yani Andy's Apple Farm'la kıyaslayamıyoruz. İkisi çok farklı bir oyun. Oyunda ilerledikçe Andy's Apple Farm Chapter 2 ile ilgili yeni gizemleri görüyoruz. Yeni ses kayıtları ve görüntüler Chapter 2 ile ilgili bazı önemli mesajları bize verecek. Özellikle Isabella ile ilgili çok fazla merak edilen şeyler vardı. Isabella burada bize bazı bilgiler de veriyor aslında. Tabi bu mesajları oyunun içerisinde ilerledikçe görebiliyoruz. Oyunun farklı sonları var demek ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü oyunun sadece bir sonu var. O da Andy's Apple Farm Chapter 2'ye bağlandığımız son. Şaşıracağımız çok önemli bir son. Fakat oyun içinde gizli bazı bölümler var. Oraya girersek farklı farklı sonlar almış oluyoruz. Ve doğal olarak her sonda farklı bir mesaj tabi. Bu gizli bölümlerde bizi karşılayan biri daha var. Onu da birazdan göreceksiniz. Oyunun geliştiricisi M36 Games, Andy's Apple Farm Chapter 2 fragmanını yayınladı ve altına da bir not düştü. Andy's Apple Farm Chapter 2 bu yıl çıkıyor. Tek başıma olduğum için net bir zaman veremiyorum. Tek başına bir kişinin bu denli bir başarılı işe imza atması gerçekten saygıyı hak ediyor. Andy's Apple Farm 1983 yılında yapılmıştı Eastwood Games tarafından. Yani Thomas Eastwood tarafından yapıldığını biliyorduk. Fakat Rabbit Knight oyununda ise 1986 Eastwood Games yazısını görüyoruz. Ama Thomas şeytani bir varlık tarafından oyuna hapsedilmemiş miydi? 3 yıl sonra gelen Rabbit Knight oyunu, yani bir Eastwood oyunu. Thomas bir varlık tarafından oyunun içine hapsedildiyse bu oyunu kim yaptı? İşte oyun ilerledikçe muhtemelen bu sırları da çözeceğiz. Sizlerin bu tarz oyunları sevip sevmediğinizi atmış olduğunuz like'lardan anlıyoruz. Bu sebeple atacağınız her bir like ve bir yorum videomuzu hem üst sıralara çıkartacak hem de bu tür videoların daha fazla gelmesine sebep olacak. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız her yeni bir paylaşımdan anlık olarak haberiniz olur. İlginiz için teşekkürler. Gelelim Rabbit Knight, yani Andy's Apple Farm Chapter 2'nin de gizemlerinin saklı olduğu oyuna. Oyuna başlarken bir hikaye alıyoruz. Uzun zaman önce tavşanlar tarafından yönetilen bir krallık vardı. Uzun süre barış içinde yaşadılar. Sonra mantarlar saldırdı. Dokundukları herkesi enfekte edip toprakları ele geçirdiler. Sahip oldukları her iyi şövalye ve savaşçıyı birer birer öldürdüler. Sadece Rory. Rory adında çaylak bir tavşan kaldı. Korkmuş olsa da onları durdurabilecek tek kişinin kendisi olduğunu biliyordu.
Tavşan Rory ile oyunumuz klasik bir retro oyunu gibi başlıyor. Zaten hikayede çok önemli bir yeri var Tavşan Rory'nin. İlk başlarda oyun çok kolay gibi görünüyor fakat ikinci dakikadan sonra oyunun zorluğu ve şansınız ile bazı şeyleri yapmak zorundasınız. Yani deneme yanılma yolu yapmamız gerekiyor. Yolda giderken mantarları yok ede ede gidiyoruz. Bazı bölümlerde oldukça saldırgan olan, oldukça fazla hasar veren enfekte olmuş tavşanlarla karşılaşıyoruz. Aynı zamanda yolumuzun üzerinde bazı uçan küreler var ve bunları kesip içindeki artık mermi midir, silah mıdır bunları almamız gerekiyor. Bana daha çok muz gibi geldi. Yani en azından muza daha çok benziyor. Ve bu mermileri oldukça dikkatli kullanmamız gerekiyor. Çünkü bazı bölümlere geçebilmek için hayati önem taşıyor. Bir tane eksik olduğu an bölümü geçemiyorsunuz. Ne yazık ki hakkınız dolu olsa da tekrardan baştan başlamanız gerekiyor. Yani çok stratejik davranmak gerekiyor. Yolumuzun üstündeki hiçbir küreyi kaçırmadan gidiyoruz. Evet, enfekte tavşanların saldırılarından kurtulduktan sonra 1-1,5 saat sonunda tesadüfen düştüğüm yerde bulduğumuz gizli bölmeye giriyoruz. Tesadüfen bulduğumuz bu gizli bölmeye kayıt tuşuna basarak giriyoruz. Şimdi haberimiz var. Bilerek giriyoruz ve artık sırların perdesini aralamaya başlıyoruz. İşin ilginç tarafı bu ve bunun gibi gizli bölmelere girdiğimiz zaman Tavşan Rory birden farklı kişilere dönüşüyor. Ve onların arasında tanıdık bir isim de var. Peter, şeytanın ta kendisi. Gizli bölüme girdikten sonra simsiyah bir yerden geçerek bir koridorda ağlayan kızı fark ediyoruz. Ağlayan kızın kim olduğunu çok fazla sorgulamaya gerek yok. Evet, bu ağlayan kişi Isabella ve daha sonra ekran değişiyor. Bir ses kaydı dinliyoruz. Ses kaydındaki kişiler Isabella ve bir polis. Polis Isabella'ya bazı sorular soruyor.
Can you tell us what happened on Christmas Eve last year? Isabella, you can talk to me. I know it's hard, but if we're going to solve this case, well, we'll need your help.
The cameras.
The cameras?
Yeah, me and Mama used to set up cameras in the forest.
Was the house in view of the cameras?
No, I don't think so.
Then why are you telling me this?
Find them. They'll show you.
Show us what? Isabella, show us what?
Geçen yıl Noel arifesinde ne olduğunu bize anlatabilir misin diyor. Isabella, benimle konuşabilirsin. Zor olduğunu biliyorum ama bu davayı burada çözeceksek yardımınıza ihtiyacımız olacak. Isabella, evet ben ve annem ormana kameralar kurardık. Peki ev kameraların görüş açısında mı diye polis sorduğunda Isabella hayır sanmıyorum. Polisin cevabı mantıklı. O zaman bunu neden bize söylüyorsun? Onları bul sana gösterecekler diyor Isabella. Daha sonra polis Neyi gösterecekler? Isabella neyi gösterecekler? Derken ses kesiliyor. Isabella sanki buraya baktığımız zaman kendi isteğiyle hareket etmiyor. Thomas'ı yönlendiren varlık mı acaba Isabella'yı yönlendiriyor? Belki Arthur'un ölümünü gördü. Bundan bahsetmek istiyor. Kameraların kurulduğunu söylüyor. Belki kameralar bu anı yakaladı ama polisle arasındaki konuşma gerçekten ilginç bir konuşmaydı. Ses kayıt bölümünden çıktıktan sonra simsiyah bir ekran tekrar bizi karşılıyor. Fakat bu sefer nereye gittiğimizi bilmeden yürüyoruz. Adeta boşluğa yürüyoruz. Ve o da ne? Bir anda karşımızda Peter. Saliselik yüzünün değiştiğini görüyoruz. Yüzünün değişmesiyle birlikte ortadan kayboluyor. Ama hiçbir şekilde hareket etmemize izin verilmiyor. Ta ki sol üst köşede run yani koş yazısını görene kadar. Birden koşmaya başlıyoruz ve arkamızdan Peter korkunç yüz ifadesiyle etrafında onlarca göz ile birlikte bizi yakalamaya çalışıyor. Yakalanmazsak eğer oyunun tek sonuna ulaşmış oluyoruz. Yakalandığımızda ise o gözlerden sadece bir tanesi. Ekran değişiyor ve ekranda bazı kodlar. Bu yakalandığımızın ekranı aslında. Bu kodların ne anlama geldiği konusunda bir araştırma yapmadım. Fakat burada dikkat çekilmesi gereken şey kodların yanında birinin buraya doğru bakması. Oldukça ürkütücü bir yer ve burada yazan kodların da hepsinin birer anlamının olduğunu düşünüyorum. Ya da birleştirince bir anlam ifade ediyor olabilirler. İkinci gizli bölümde ise yine oyuna baştan başlıyoruz. Fakat ikinci gizli bölüme girebilmek için birinci bölümün ikinci kısmına kadar gelmemiz gerekiyor. Burada bastığımız zaman aşağıya çöken bir köprü var. Bizim karşıya geçmemiz gerekiyor. Fakat bu köprülerin iki tane olması zaten bizleri buraya yoğunlaştırıyor. Açıkçası burada iki tane çöken köprüyü koymaları gizemlerin burada olduğunu bas bas bağırıyor. İlk köprü aşağıya çöküyor. İkinci köprüye geldiğimiz zaman o da çökmeye başlayınca yine görüntü değişiyor. Evet, şimdi en önemli gizem olan Jeffrey Eastwood'un burada fotoğrafını görüyoruz. Ölüm tarihi ise 1986, yani bu oyunun yapıldığı tarih. Yani biz aslında Jeffrey Eastwood'uz. 1983 Andy, 1986 Jeffrey. Fakat Jeffrey ile ilgili bu bilgiler yeterli değil. İşte şimdi oldu. Ekranda sarı bir ayçiçeği. Andy's Apple Farm Chapter 2 ile ilgili çok önemli bir detay. Jeffrey ve ayçiçeği. Bunlar aklımızın bir köşesinde dursun. Zaten muhtemelen sizin de kafanızda bazı soru işaretleri gitmiş oldu. Üçüncü gizli bölüme geldiğimizde ise artık Andy'nin elma çiftliğine dair Noel arifesinde yaşanan şeylerle ilgili haberleri görüyoruz. Yine bir ses kaydı ve bir haber dinliyoruz aslında. Fakat buradaki çevirilerimde bazı sorunlar olabilir. Çünkü konuşan kişi fazlasıyla hızlı konuşuyor. Ama elimden geldiğince doğru olduğunu düşünüyorum.
I hope you all at home are having a fabulous Christmas. However, last night, Christmas Eve wasn't so great for a family on the outskirts of Pumpkin County. The 7 West Avenue Road property caught fire around 1 a.m. Friday morning. The cause of the fire is still unknown. However, the Pumpkin County Sheriff's Department states that the reason may have been a fallen Christmas tree too close to an open fireplace. There are suspected of having been two casualties. However, no bodies have been found as of yet. A 13-year-old girl was the only person found at the scene after waving down a family in their car for help. Police arrived on the scene shortly after. This is right next to the lake where a 10-year-old boy from the same family was presumed dead at Lake Keystone just at Lake Keystone 2 months ago.
Yani hepiniz harika bir Noel geçiriyorsunuzdur ama bir aile için o kadar harika geçmiyordu. Çünkü bir yangından bahsediliyor. Yangının nedeninin hala bilinmediği söyleniyor. Ancak Şerif Departmanı açık şöminenin çok yakın bir yerine düşmüş Noel ağacının yangına sebep olabileceğini belirtiyor. Sanıyorum konuşmanın en hızlandığı yerlerde, geri kalan yerlerinde ise bazı cesetlerin bulunduğundan bahsediyor. Ama bu bizim için önemli değil. Aslında burada Andy's Apple Farm'a bir geçiş olduğunu, hikayenin direkt oraya bağlandığını gösteriyor. Yine siyah bir ekranda yine Peter ve bu kez Peter'dan kaçıyoruz. Oyunun artık tek olan sonuna denk geliyoruz. Fakat o da ne? Çok saliselik bir görüntü. Evet, oldukça korkunç bir görüntü. Peter gittikten hemen sonra ekrana çıkan bu görüntü oldukça korkutucu ve Thomas olduğunu düşünüyorum. Thomas Eastwood. Peter'dan kaçtıktan sonra oyunumuz bitiyor ama nedense sanki arkamızdan bir hançer yemişçesine yüzüstü yere düşüyoruz. Ve ekranda bazı yazılar çıkıyor. Çok saf. Onu kurtaramazsın. Öz babası, kardeşin buna engel olamadı. Yani bizden bahsediyor. Thomas onu kurtaramadı. Jeffrey sen de kurtaramazsın demeye getiriyor. Evet, burada da Jeffrey Eastwood olduğumuz zaten kesinleşmiş oluyor. Sana yapabileceğini düşündüren ne? Onun kontrolü benim. Jeff, tüm yaptığın kaçamayacağın bir cehenneme sürüklenmektir. Oynadığınız için teşekkürler. Oynadığımız için teşekkür edildi. Evet, fakat bunu her sonda gördük. Ama buradan hemen sonra çok kısa bir süre ekranımızda başka bir teşekkür yazısı daha geliyor. Ve o can alıcı mesaj. Oynadığın için teşekkürler. Artık benim dünyamdasın Jeff. Devam edecek. Andy's Apple Farm Chapter 2. Ve gördüğünüz üzere Chapter 2'ye bağlanılıyor ve burada az önce yani videomuzun başlarında gördüğümüz o sarı ayçiçeği. Yeni karakter olarak Jeff oyunumuzun içerisine hapsoluyor. Evet, biz Jeffrey, yani aslına baktığımız zaman Isabella'nın amcası. Peki bizi kim öldürdü? Burada sırtımızdan kim hançerledi? Gördüğünüz üzere tavşan Rory şeklinde, yani biz yüzüstü yerde yatıyoruz. Fakat oyunda bir gizli bölüm daha var. Aslında en önemlilerinden birisi.
Isabella evde böyle kendi başına gezerken, odaları gezerken birden yerde amcası Jeffrey'i görüyor. Jeff amca diye sesleniyor. Yani Jeff aslında yüzüstü yatıyor ve sırtından hançerlenmiş. Neden hep değer verdiğim kişiler ölüyor diye Isabella kendi kendine sorarken bu cinayeti kim işledi diye biz de sorguluyoruz. Ama Isabella'dan başka kimse yok ki o evde. Evet, Jeff amcasını öldüren Isabella. Aslında Isabella değil, onu kontrol eden karanlık varlık. Bu tür videoların devamı konusunda like atmayı, yorum bırakmayı, kendi düşüncelerinizi belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.